Kızın saçını pembeye mi boyadın İkra?
Evet.
<laughs> Gözlerini de sarıya mı boyadın?
Evet. <laughs>
<laughs> Aferin anneciğim. Babanın saçını da siyah boya o zaman.
Hı?
Babanın saçını da siyah boya o zaman.
Ama babamın ne renk?
Heh. Babanın saçları siyah.
Tamam.
Onu da siyah boya o zaman.
Tamam.
Bir sürü kalem var burada bak.
Siyahımız nerede?
Siyahımız nerede?
Orada.
Evet.
Hayır, o değil.
Ne o? Ben de o zaman abinin saçlarını sarıya boy.
Şunlardan, şunlardan.
He.
Hı hı.
Onlardan siyah var mı?
Evet. Var.
Bakalım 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 neredeymiş?
O zaman babamınkini kırmızıya boyayayım.
Şurada mı acaba? Dur kız, buldum. Bak siyah. Rica ederim. Uy, bir sürü boya kalemimiz var. Hadi devam edelim. Peki ben...
A abiminkinde mi var?
Heh. Evet, ben de erkek çocuğun saçını sarıya boyadım.
Ben sana ben de
Peki annenin saçını ne renge boyayayım? Buna mı? Tamam.
benimki büyük. Yüzünü de boyayalım.
Yüzünü mü? Kız siyah niye boyuyorsun yüzünü? <laughs>
O zaman kahverengiye boyayayım.
Heh. Kahverengiye boya. Tamam. Ay dur, burası da varmış.
Benim
İkra çok güzel resim yaptın anneciğim.
bak siyahın kenarı da kahverengi olsun.
Tamam. Şimdi abinin tişörtünü ben ne renge boyayayım? Önce anneninkini boyayacağım. Lila'ya boyayacağım.
Hayır.
Neden?
Sen
Hı.
pembeyle.
Tişörtünü.
Evet.
Tamam.
Ben ama tişörtünün kızını boyuyorum kahverengi.
Neye boyuyorsun?
Kahverenginin tişörtünü.
Tamam.
Sandalyesini boyayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Abinin tişörtünü ne renge boyayacağım ben?
Hmm. Ne iste? Siyah süper siyah.
Tamam, siyah boyuyorum o zaman.
Onun bu elbisenin ne iste?
Hı.
Kıyafeti var.
Hmm. Şimdi anladım. Güzel kızım. Limonumuzu sarıya boyayalım.
Hala saçını pembeye boyuyorum.
Hala boyuyorsun pembeye. Helal olsun.
Şimdi kahverengiyi boyayacağım.
Ne boyayacağım?
Kahverengi.
Ben de masadaki meyveleri boyuyorum. Kız ne yaptın? <laughs> Ne yaptın öyle? Bütün bütün hepsini boyadın. İkra çığır açtın şu an boyada. <laughs>
<laughs>
Ustalık eserini izliyorum şu an. Bıraktım boyayı.
Hayır sen de boya.
Tamam, boyuyorum boyuyorum. Kalemli daha mı güzel oluyor? Hmm. Hala boyamaya devam ediyorsun İkra.
Benimki bitti.
Ay çok güzel oldu ya. Çok beğendim İkra.
Hadi sebze kahvaltıyı da boyayalım.
Hadi kahvaltıyı da boyayalım. <laughs>
<laughs>
İkra.
Tükenmez kalem.
Çok güzel oldu anneciğim. Çok renkli oldu.
<laughs>
Bayağı kızın kaşı gözü görünmüyor.
Ne?
Hiçbir yeri görünmüyor kızım. Ne yaptın?
<laughs> Görünüyor.
Görünmüyor. <laughs>
Görünüyor.
Ben de işte kendi çapımda.
Öyle görsün.
Harika bir resim yaptık anneciğim. Harika <laughs> oldu gerçekten. Benimkini niye boyuyorsun? <laughs> Bence bu resim... <laughs> Bence bu resmi burada sonlandıralım. Gitti benimkini de boyadı kız.